Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Turan Koridoru olarak da bilinen Azerbaycan ile Nahçıvan arasındaki Zegezur Koridoru bölgesel ve küresel dengeleri değiştirecek bir güce sahip. Özellikle bu koridorun Türkiye ile bağlantısının olması büyük önem arz ediyor. Turan Koridoru veya Turan Yolu olarak da bilinen Zegezur Koridoru ile Orta Asya ile Türkiye, kara ve demir yolu ile bağlanacak. Koridor İstanbul'dan Türkistan'a kadar güzergahında tek adresi. Pakistan Küresel ve Stratejik Araştırma Merkezi Direktörü verdiği demeçte Zengezur'un tüm bölge ülkelerine muazzam fırsatlar sunduğunu vurguladı. Uzmanlara göre Zegezur Koridoru'nun açılması bölge ülkeleri arasında ekonomik bağlantıyı, ulaşımı ve iletişim hatlarını canlandıracak ve bölgesel paydaşlar arasında diğer birçok alanda işbirliğini arttıracak. Koridor küresel haritada büyük bir alanı kapsamasa da büyük jeopolitik öneme sahip ve bölgenin son yıllarda gelişen ulaşım ve iletişim mimarisi üzerinde potansiyel etkisi olacak. Böylece Zegezur Koridoru sadece Türkiye ve Azerbaycan için değil, Ermenistan, İran, Gürcistan ve Rusya için de büyük fırsatlar sunacak. Bu kapsamda geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Zengilan Havalimanı'nın açılışını gerçekleştirdi. Zengilan Havalimanı'nın Zegezur Koridoru girişiminin bir parçası olduğunu belirten uzmanlar, bu havalimanının ekonomik işbirliğini geliştirmesi açısından büyük önem taşıdığını ve transit ticareti arttırma konusunda büyük bir potansiyele sahip olduğunu belirtiyor. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.